Boksic Del Piero ikilisi forvette görev yapacak Juventus takımında. Juventus geçen yıl finalde hatırlayacak futbol severler Ajax yenerek şampiyon olmuştu Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde. Geçen sezon kendi liginde mutlu sona ulaşamadı. Milan şampiyon oldu İtalya'da. Ve Juventus geçen yılın şampiyon olduğu için Şampiyonlar Ligi'nde. Zorlu karşılaşma başladı. Conte hemen pasını sağ taraftaki arkadaşı Zidane'a verdi. Porrini, tekrar Pessotto. Bülent geldi karşısına. Boksic şutu top üstten dışarıda. Karşılaşmadaki ilk şut bu şu ana kadar Boksic'ten geldi. Ceza sahasında Fenerbahçe'den bir tek Boliç var. Tarık üstüne üstüne gitti, sıyrıldı. Ortasını da yaptı. Boliç vurdu kafaya, top üstten dışarıda. Fenerbahçe iyi bir pozisyon yakaladı Juventus karşısında. Diğeri görüntüde 23 yaşında golcü bir oyuncu. O noktada bir anlaşmazlık. Juventuslular süratle atağa çıktılar. O pozisyonlarda dikkatli olmamız lazım. Bravo Högh, iyi ayak koydu ama top önüne düştü ve ağlara yolluyor Alen Boksic. Çok basit hatalar yaptı Fenerbahçe savunması. Ayağımızdaki topu resmen Juventuslulara verdik ve Boksic topu ağlara yolladı. İşte bir kez daha izliyoruz. Conte, Halil İbrahim ve Högh o pozisyonda tehlikeyi uzaklaştıramadılar. İşte bu pozisyonda Högh'ün hatası ve Boksic de bu pozisyonu değerlendiriyor. Juventus'u 1-0 öne geçiriyor. İlk 20 dakika süre içerisinde Juventus hiç etkili olamamıştı Fenerbahçe karşısında. İki tarafta kontrollüydü ama ilk buldukları pozisyonu golle sonuçlandırdı İtalyan takımı. Juventuslu teknik adamların ve yedeklerin sevinci görüntüye geliyor. Boksic. Gol içeride Tuncay, penaltı bekliyoruz bu pozisyonda ama hakem penaltı devam dedi. Tuncay bir anda ceza sahasına girdi. Müdahale rakibe mi topa mı? Şimdi göreceğiz ağır çekimde ama Fenerbahçe hatada bu arada devam ediyor. İşte pozisyon bir kez daha görüntüye geldi. Tartışılacak bir pozisyon değil çünkü bu bir penaltı.
Boliç top istedi, ona atmadı. Şimdi Bülent. Boliç'e doğru. Boliç kontrol etti. Gol pozisyonu. Ceza sahasında. Boliç yetişemedi. Ve bu pozisyondan da sonuç alamıyoruz. Kemalettin boşluğu ona vermedi. Atak yönü sağ taraf. Bülent iyi orta yaparsa gol gelir. Ortası Tarık topu vuruyor. Arka arkaya Fenerbahçe atakları. Önce Boliç, ardından Tarık, pozisyonlardan sonuç alamadık. Bundan sonraki maçını Manchester United'da oynayacak İstanbul'da 16 Ekim'de. Bu arada kalemizde bir gol tehlikesi. Az önceki tehlike bir kez daha görüntüye geldi. Tekrar Del Piero. İlker bastırıyor. Del Piero ortasını yaptı. Boksic geriye doğru çıkarttı. Yüreğimiz ağzımıza geldi. Zidane'ın vuruşunda top yandan dışarıda. Okocha'dan sol taraftaki Halil İbrahim'e. Fenerbahçe bu kez çok adamla geldi. Juventus ceza sahasına. Tarık'a doğru. Tarık kafayla indirdi. Boliç gol pozisyonu. Top Boliç. Boliç'in sevdiği toplar bunlar. Ama bu pozisyonda Boliç topu üstten dışarı yolladı. Sol kanadı kullanmak istiyor ısrarla Fenerbahçe. Tarık topu kontrol etti. Gol pozisyonu. Tarık mutlak pozisyondan sonuç alamıyor. Tarık topu çok iyi aldı önüne ama kalecinin üzerinden aşıramadı. Di Livio. Boksic süratli ceza sahasında, aman dikkat, Padovano bomboş. Ortasını yapamadı Boksic. Allah'tan yapamadı, yoksa Padovano bomboştu. Okocha sol taraftaki boşluğa Tarık. Erol. Şut pozisyonu aradı Erol. İkinci pozisyon bıraktı Halil İbrahim'in önüne. Halil İbrahim ortasını yaptı. Ceza sahasında bir kez Erol. Son anda kaleci yaptı. Erol uçarak attırdı kafayı ama kaleci bu toptan topu kornere çeldi. İşte Erol görüntüde çok güzel uzandı topa. Uçarak Güzel vurdu kafayı ama Rampulla o köşeyi kapattı. Bir şanssız an daha Fenerbahçe'miz adına. İşte Erol çok güzel vurdu kafayı. Direğe de çarpan şimdi Halil İbrahim. İyi orta. Halil İbrahim ortasını yaptı. Bir kafa ama top out'a gitti. Bülent vurdu kafayı. İyi vursa son dakika golüyle beraberliği yakalayacağız ama. Ve maçın hakemi İsviçreli Mumenthaler 90 dakika bitiren düdüğünü çalıyor.